Merhaba TrakKulüp takipçileri. Bugün 8-12 Mart tarihleri arasında sürecek olan Konya Tarım Fuarı'ndayız. Bildiğiniz gibi Konya Tarım Fuarı uzun bir süredir erteleniyordu ve bugün yoğun bir kalabalıkla beraberiz. Şu anda Yüksel Tarım standındayız. Yanımda dış ticaret sorumlusu Kadir Bey var. Bize özel ürünlerini tanıtacak. Dilerseniz başlayalım. Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk. Ben Kadir. Yüksel Tarım Dış Ticaret Sorumlusuyum. Katı gübre dağıtma makinesi, yem karma makinesi, taş toplama makinesi, tahıl romorku ve çayır biçme makinesi üreticisiyiz. Arkamda gördüğünüz üzere Türkiye'nin en büyük makinasını ürettik. Bu makinamız 8 tekere sahip ve 34 ton kapasiteye sahip olarak fuarın en büyük makinası. Bunu biz yabancı ülkelere, Amerika ve Avustralya için özel ürettik efendim. Şu an yoğun bir talep görmekte ürünümüz. Gerek yabancı gerek yerli müşterilerimiz tarafından. Bu makinamızın özelliği tabii ki gördüğünüz üzere 8 tekerli olması ve boyutu. Ürünümüz tandem dingil özelliğine sahip. 34 ton kapasitesi mevcut.
Zorlu arazi şartlarına uygun şekilde üretilmiş.
Zorlu arazi şartlarına doğru uygun üretildi. Tandem dingil sayesinde arazide çok kolay hareket edebiliyor. Gördüğünüz ürün zaten fuardan sonra yabancı müşterimize gitmek üzere hazır. Sadece fuarda sergilemek üzere getirdik. Bu makinelerde en önemli nokta şanzımanı oluyor. Şanzımanı, yan şanzımanlar zincir tarzı çekmeli.
Evet.
Üzerinde şu an 3 tane şanzıman mevcut. 2 tanesi yanda olmak üzere, bir tanesi arkada olmak üzere. Ve Yüksel Tarım olarak sadece 1000 devire dayanıklı olan Türkiye'de sadece biz bu şanzımanı üretiyoruz. Kendi fabrikamızda yabancı bir markaya sahip değil ya da farklı bir markaya sahip değil. En büyük farklarımızdan bir tanesi bu. Bu da bize şu avantajı sağlıyor. Müşterimiz bizden yedek parça istediğinde direkt olarak müşterimize tedariğini gerçekleştirebiliyoruz. Özellikle arka tarafta gübre atım kısmında ise şaplaklar denilen, yani slappers denilen bölgede dağıtıcılar olarak bulunanlarda en kalın şaplakları üretiyoruz. 25 milim olarak geçiyor. En uygun, yani en zorlu arazi şartlarda kullanılmak üzere tasarlandı kendisi ve büyük çiftçilerimiz için tasarlandı. Bunun haricinde 5 tondan 50 tona kadar diğer kapasitelerimiz mevcut. Diğer ürünlerimizi de göstermek isterim. Bu 10 tonluk katı gübre dağıtma makinamız. Burada yem karma makinamız mevcut. Burada tekrar Türkiye'de sadece bizim ürettiğimiz, firma olarak ürettiğimiz tahıl römorkumuz mevcut. Bunu biçeriyle kamyon arasındaki taşımalarda kullanılıyor çiftçilerimiz. Bunu da sadece Yüksel Tarım olarak biz üretiyoruz.
Peki bu modelin özel olarak sunduğu özellikler nedir? Bahseder misiniz? Örneğin kapağı falan özel olarak açılıyor mu?
Özel
Ne kolaylıklar sağlıyor?
olarak sunduğu üzerinde yine tandem dingil mevcut. Ön tarafında helezon mevcut. Yan taraflarda gövdesinde bir sorun oluştuğu zaman ya da bir hasar, bir problem olduğu zaman üzerindeki vidaları çıkartıp tekrar değiştirilebilme özelliği sunduk biz bunda. Tahıl römorkumuzu görüyoruz burada.
Kendisi özel olarak üretildi. Yabancı müşterilerimiz genelde tercih ediyor. Bu fuarda da çok fazla ilgi gördü hiç kimsede olmadığı için. Genelde Romanya, Polonya, Sırbistan üzerine çok fazla ilgi geliyor.
Evet. Aynı özelliklerde Türkiye pazarına hitap eden ürünleriniz var mı?
Bu tarzda yok. Bu tarzda çünkü tek zaten.
Peki Kadir Bey, gördüğümüz bu üründe normal hububat arabalarından farklı olarak kuyruk mili mekanizması görüyoruz. Neden bu modelde bu tercih edilmiş? Bahseder misiniz?
Şimdi bu üründe bizim ürünlerimizi boşaltması için traktörden güç almamız gerekiyor. Traktör için de kuyruk milini uyguladık. 70 beygir traktör bu makineyi rahatlıkla çalıştırabiliyor ve 15 tonu 4 dakikada boşaltabiliyor.
70 beygir dediniz model için. Peki anlattığımız diğer modellerin güç ihtiyacından bahseder misiniz? Özellikle 34 tonluk katı gübre römorku.
34 tonluk katı gübre römorkumuz için minimum 200 beygir güç gerekmekte. Gördüğünüz üzere arkasında da büyük şanzımanlar olduğu için onun için bir devir ve onun için tekrar bir güç gerekmekte zaten. Çekim için de güç gerekli çünkü kendisi 34 ton taşıyabiliyor.
Tabii ayrıyeten kuyruk mili güç ihtiyacı.
Evet, 9 ton da kendi ağırlığı olduğu zaman düşündüğümüz zaman yaklaşık 43 tona yakın bir ağırlık olduğu için büyük traktörlerin tercih etmesi daha iyi oluyor.
Evet. Kadir Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Ayrıyeten hayırlı fuarlar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Bol satışlar.
Size de hayırlı fuarlar. Çok teşekkür ederim bizi ürünlerimizi tanıtmayı fırsatı sunduğunuz için çok sağ olun.